Merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün iyi haber vereceğim kesinlikle. Artık böyle e, güzel videolar çekeceğim, böyle bir şeyleri tanıtacağım, böyle kendim bulduğum şeyleri YouTube'a koyacağım. Eğlenceli şeyler yapacağız. Heh, bugün yedi Haziran. Görüyorsunuz. Bugün yedi Haziran Cumartesi. Saat tam on bir yirmi bir otuz üç otuz dört işte gidiyoruz ama. Saat tam on ikide videoyu koyacağım. Saat tam on iki otuz olduğunda da onu yayınlayacağım. Evet, o kadar. Şu anda sadece ama yüklemem şimdi bir iki saniyemi alacak en fazla. Ah, parmağımı kesmişim. Evet. Çok güzel videolarımı çektim. Evet, çekildi video. Ferhat'la beraber. Mehmet maalesef yoktu. İşte ne diyeyim, böyle eğlenceli videolarla karşınızda olacağım. Çok güzel daha bir video çektim. Evet, biliyorsunuz Happy Wheels'a veda ettik. Ama Minecraft'ta yeni sayfa açtık. Güzel olan bu. Yani daha Surgeon Simulation'ı bile, Surgeon Simulator'ı bile çekemedik. Ama ne yapalım? Böyle devam edeceğiz işte. Böyle gide gide The Amazing Spider-Man serisini de bitirdik. Kulaklığımız da var. Artık bütün her şey tam bu saniyeden, yani bugünden sonra o kadar video dolu haftalar, hafta sonları. Tabii ki de hafta içleri de çekeceğim, böyle dublajdır, Glock'tur filan, onlar son kez bir daha söyleyemem. Bıktım artık. Dublaj, Glock, dublaj, Glock, anladın mı? Bu kadar. Tamam. Sakın bugün izlemeyi unutmayın. Sanki dizi videosu gibi konuştum ama neyse.